Gelmişler işte. Günaydın.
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 Nasılsın fıstık?
İyiyim.
Ne o? Ofiste piknik mi yapıyorsunuz?
Antalya'dan sabah çok erken geldik de.
Zaferinizi Antalya'da mı kutladınız bakalım?
Baba,
Canım şaka yapıyorum Ender'cim. Niye huzursuz oluyorsun ki? Bunları konuşmayacağız. Geriye dönüp konuşmak bize sadece zaman kaybettirir. Sizden de şimdilik bizi biraz yalnız bırakmanızı rica edeceğim. Gerektiği zaman ben sizi çağırırım. Ayrıca nasıl olsa konuşmalarımıza tanıklık edecek bir avukat var aramızda.
Neler olduğunu biraz daha anlayamazsam meraktan çatlayacağım.
ben neler olduğunu söyleyeyim. Babam herkesin önünde beni azarlamayı tercih etti. O yüzden burada konuşuyoruz.
Yo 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 yo. Ender'cim sana hiç kızgın değilim. Sana da Selim. Aslında gerçekten haklı çıkmana sevindim. Sen benim gözlerimin önünde bir şimşek çaktırdın. Ufkumu genişlettim. Sayende ne kadar kritik bir eşikte olduğumu fark ettim. Onun için de ileriye dönük daha net kararlar almak zorunda hissettim kendimi.
Yani Asım Bey.
Ender'i anlıyorum. Size hak veriyorum. Bir seçim yapmak zorunda kaldın. Babanla kocan arasında kaldın. Tabii ki sen kocanın yanında olmayı tercih ettin. Şimdi ben de kendimi bir seçim yapmak zorunda hissediyorum. İleriye yürürken acaba kızlarımdan hangisine daha çok güvenebilirim diye düşündüm. Ve Sedef'e daha çok sorumluluk düşmesi gerektiğine karar verdim.
Anlamadım.
Tabii ki şirket sizin, hisseleriniz eşit, bunda bir değişiklik olmayacak. Sen de şirkette olmaya devam edeceksin. Sadece kardeşin senin yükünü hafifletecek, sorumluluklarından biraz alacak. Bu da senin işine gelir diye düşündüm. Böylece ailenle ilgilenmeye daha çok vakit bulursun diye düşündüm.
Benim de böyle bir kararım vardı zaten. Bugün seninle bunu konuşacaktım baba.
Güzel.
O zaman Orta Doğu projesinin tamamının kardeşinin sorumluluğunda olmasına bir itirazın olamaz sana.
İnanmıyorum baba. Gerçekten bana mı vereceksin projeyi?
Şirkette çalışmak istemediğini biliyorum. Ancak bu projeyle senin ilgini çekebilirdim.
<laughs> Deli misin? Kalbimi fethettin. Ya itirazın yok değil mi?
O proje babamın da çok iyi bildiği üzere fikren ve fiziken benim ellerimde doğdu, benim ellerimde olgunlaştı. Ama her zaman bu sürecin en başı benim ilgimi daha çok çekmiştir. Başlangıcı, yani fikri üretme ve hayata geçirme kısmı. O yüzden bu projeyi seve seve Sedef'e devredip yeni heyecanlar yaşayabilirim.
Rekabeti de severim biliyorsun.
Hayırlı olsun.
Harika! Şahanesin. Şahane. Şimdi bu konuda son bir pürüz kaldı. Onu da hallediverelim Selimciğim. Yaman Koper'in hamisi olarak bu projenin başlangıcı olan örnek ev verdiği zararı da doğal olarak senden rica edeceğim. Senin ödemeni rica edeceğim.
O hasarın tamamı Mithat Civanoğlu tarafından ödenecek baba. Biz bunu daha önce konuşmuştuk.
Aranızda yazılı çizili bir şey var mı? Yok. O zaman Selim'in hanesine eksi bakiye olarak yazıldı.
Endişeniz olmasın, halledeceğim.
Harika. Anlatın bakalım. Antalya'da havalar nasıldı? Ha?
Babam haksız olduğunu bile bile bu kararı aldı.
Seni cezalandırmak için.
Üzgünüm ama onları mutlu etmeyeceğim.
Tabii hayatım, zaten sen ayrılmayı düşünüyordun. Sonunda her şey konuştuğumuz gibi olacak. Sen kendi ofisini kurana kadar birlikte aynı ofiste çalışacağız. İyi günler.
Aracınız getiriliyor Selim Bey.
Teşekkürler. Tıpkı ilk evlendiğimizde olduğu gibi benim ofisi paylaşacağız. Ben de seni her gün yanı başımda gördüğüm için şahane mutlu olacağım.
Baban bu kararıyla işini kolaylaştırdı. Kendi kanatlarınla uçman için sana bir kapı daha açtı. Üstelik bugüne kadar yaptığın işler de kart vizitin olacak. Herkes senin inşaat şirketinin yaratıcı beyni olduğunu biliyor. Gör bak, çantanı alıp çıkman seni daha güçlü kılacak.
Hayır, kuyruğumu kıstırıp hiçbir yere gitmeyeceğim.
Nasıl?
Ben sahip olduğum her şeyi kazanmak için çaba sarf ettim. Babamın sevgisi bile buna dahil. Hiçbir zaman Sedef gibi olmadım. Ama şimdi güçlü olmak suçmuş gibi cezalandırılıyorum. Babam haksızlığa ses çıkardığım için beni gözden çıkarıyor. Bu binadan zamanı geldiğinde çantamı alıp çıkacağım Selim. Ama şimdi değil. Babam pişman olup benden özür dileyene kadar onlarla aynı ortamda mücadele edeceğim.
Bu çok yorucu bir şey. Bunu istediğinden emin misin?
Evet. Tamamıyla bunu istiyorum.
Ender'e ders vermek için beni kullandığını biliyorum. Buna itiraz etmeyeceğim. Çünkü benim de kendimi kanıtlamam için bir fırsatım olacak.
Bunun için de sıfırdan başlamak zorunda olmayacaksın.
Aynen öyle. Yalnız burada kalmamı gerçekten istiyorsan senden bir yardım daha rica ediyorum babacığım. Bana bir konuda daha destek olursan sevinirim.
Nedir?
Yuva yıkan bir kadın olmak istemiyorum. Aksine daha köklü bağlar kurmak istiyorum. O zaman yanından da hiçbir yere gitmem.